Senin burnuna dayayıp tazikli vereceğim, ağzından çıkacak.
Su samurları nehir ve göl kıyılarında yaşayan etçil bir memeli.
Fantazim bu.
Su kenarlarında kazdığı <laughs> çukurlarda yaşar. Yuvası karada olmakla beraber girişi su altındandır. Su samurları suda ustalıkla yüzer. Balık, kurbağa avlar. Kuş, yumurta ve fare de yer. Suya dalarken burun ve kulak deliklerini kapatır. Yassı kuyruğunu <laughs> dümen olarak kullanır. Balıkçılar tarafından ehlileştirilerek balık avında kullanılır.
Vur sırtını vur. Fake at. Falsolu vur.
Çoğunlukla yalnız dolaşır ve gece avlanır.
Ha yok yok, değiştirdi yine gerizekalı.
Oynamayı ve suda sırt üstü yüzmeyi
Ha bak eşek
Eşeğin avına kaçırmıyorum.
çok sever.
kaçırıyoruz ha.
Eşeğin
<laughs>
Başladım. Başladım başladım.
Amerika'nın Kuzey Okyanus kıyılarında yaşayan susamurunun derisi gayet makbul ve kıymetlidir.
Vuruyorum.
Çok avlandığından nesli tükenme tehlikesi geçirmektedir. Gerçek bir su hayvanıdır. Suda yavrular, suda uyur ve suda beslenir. Karaya seyrek çıkar. Susamurları doğal ortamında çok evcil hayvanlardır. Çeşitleri Avrupa susamuru, Kanada susamuru, Brezilya susamuru ve İsrail susamurudur.
Önüne sıkıyorum. Yolunu kapatıyorsun.
En başarılı yüzen ve en çok avlanan türü İsrail susamurudur.
Senin çizgin bu kadar.
Ve çıkınca sırt üstü yatarak avını midesinin üstüne koyar. Göğsüne yerleştirdiği yassı bir taşa vurarak kabuklarını kırar. Araç kullanabilen nadir hayvanlardandır. Özellikle jet ski vazgeçilmez araçlarıdır. Silindirik gövdeli, yassı kafalı, uzun bıyıklı, küçük kulaklıdır. Ayakları kısa, beş parmaklı ve kısmen perdelidir. Çoğunun rengi koyu kahverengidir. Su geçirmeyen sık tüylü postları kürkçülükte kıymetlidir.
İstersen iple bizi çekebilirsin.
At şöyle ileri doğru bir.
Bunda ne yapıyorsun?